<laughs> Çok sıcak. Evet arkadaşlar çok sıcak ama onun için Elif'in başına güneş geçti. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Arkadan çok ışık geliyor. O ışığı benim halletmem lazım.
Senin kulübe güzel.
<laughs> Şimdi oldu, şimdi oldu. Hadi şimdi yeniden merhaba diyelim arkadaşlara. Arkadaşlar merhaba. Tamam artık babacığım, ne olursun ya. Ne olursun lütfen. Çok çok gürültü ediyor. Nasıl bir ses çıkartıyorsun sen farkında değilsin onun. Dur bunu size biraz daha yaklaştırayım. Arkadaşlar biz dedenin evindeyiz.
Evet.
Bunu aslında istiyorduk. Biz de açalım ama Elif maalesef müsaade etmedi. <laughs> Ve bize izin vermiyor bla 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 bla. Kafamızı şişirdi. İlla bugün açacakmışız.
Ama burada zor, burada yok.
Ve şimdi çok zor gerçekten, burada çok zor. Çünkü hiçbir ortamımız müsait değil ama yapacak bir şey yok. Elif çok istedi.
Artık yaşı bana göre.
Evet, tam sana göre. Bizde bunun benzeri bir şey vardı değil mi? Biz öyle bir şey hatırlıyorsun, böyle yapmıştık. 3 boyutlu şeyler yapıyordu.
No, evet. Ama bu aynısı değil ama plastik bizim var.
Aynısı değil de benzeri bir şey.
Küçük küçük.
Küçük küçük. Hadi açın bakalım nasıl bir şey varmış içinden, ne çıkacakmış.
Burada.
Burada bant var.
Do Vinci, Do Vinci, Play-Doh. Play-Doh'un ürünü mü bu? Play-Doh yazıyor orada.
Play doktor için marka.
Yok değil, Türk markası değil. Hasbro markası. Yardım edeyim mi?
Bak nasıl değişik atıldı. Au!
Aç bakayım, aç, çok merak ediyorum.
Au au!
Oo.
Bakayım.
Al.
Au!
Türkçe bir şey yazmıyor.
<laughs> Neden?
Bakalım, bakalım. Rusça yazıyor ama Lera. Evet, Rusça yazıyor. Kesin içinde Rusça kullanma kılavuzu vardır bunun. Kaç tane renk var Elif? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane renk var.
Belki burada Türkçe var babacığım.
Bakayım.
Belki burada var.
Yok, Türkçe yok. Aa, Rusçayı gördüm. Rusça vereyim şimdi sana, Rusça oku.
Bak. Hadi bakalım.
Oo. Bu ne? Dikkat et.
Wow.
Bakayım Elif. Kızım aman dikkat et babacığım.
Aa, bak burada.
Aa işte onların üzerine zaten yapıyorsun. Bak görüyor musun? Desenler var. Sen bunların üzerine şu renklerle yapıyorsun.
Aa.
Çok güzel ama gerçekten çok güzel.
Ama biraz zor.
Zor. Zor olduğu kesin.
Burada daha zor.
Evet bu
Bunu istiyorum.
Çünkü normal masa yok.
yani bunu aslında işte bizim dediğimiz gibi bunu aslında bizim kendi evimizde yapmamız lazımdı ama
Onu ben bunu açacağım.
Ama normal masa yok.
maalesef biraz zor olacak. Yapacak bir şey yok. Söz verdik, artık yapacağız. Bir tanesini seç kızım, bir tanesini yapalım. Bence de onu yapalım. O çok büyük.
Bu burada.
Bak ortaya da senin resmini koyacaksın orada, gördün mü?
Evet.
Hav hav resmi koymuşlar burada. Ortaya da senin resmini koyacaksın, o zaman tam olacak.
Tamam.
Anlıyorsun bak şöyle. Şunun üzerine.
Ben aradım.
Hayır, evet bu. Bunun üzerine bunları yapacaksın. Ondan sonra Lera şu çiçekleri de bak şuradan uzatacaksın, o çiçekleri getireceksin, görüyor musun?
Tamam.
Sonra bu kalpler var bak, kalpleri de koyacaksın buraya. Bayağı bir detaylı bir şey bu ya. Rusçası var, sen Rusçasını oku.
Sen daha akıllı.
Hayır hayır, Rusçası var.
Sen daha akıllı.
Ama bu kız şeyi, onun için yani.
Sen daha akıllı.
Aa tamam işte Rusçası var burada bak ben sana şimdi.
Ya asılsın bak.
Aa bu kelebeği bak. Kelebek neredeydi? Orada arkada bak kelebek var. Getir onu Elif.
Evet.
Kelebeği yaptıktan sonra bunu asabiliyorsun. Şey oluyor bu, fotoğraflık oluyor, resimlik.
Evet.
Yani buraya iki tane kendi resimlerinden koyuyorsun Elif.
Hı hı.
Ondan sonra asabiliyorsun bunu yukarıdan. Bak şurada da delikler var.
Hı hı, geliyorum.
Bak bunların da son halleri burada yazıyor. Nasıl yapılacağı. Yani son halde böyle olacak. Şimdi önce çıkartalım şu aleti. Takalım içine.
Aa, biz bunu çıkartacağız.
Hayır dur dur. Önce bunu çıkartalım bir beraber. Ondan sonra onu çıkartalım.
Bak şimdi, burada şimdi başlıyor. Burada şimdi.
Aa bir tarafı simli bir tarafı simsiz mi?
Doğru.
Doğru söylüyorsun.
Oo.
Oo arkasını kesmek lazım. Nereye kayboldu?
Elif, Elif burada bak baba. Bak Elif nasılsın? Baba ne yapıyorsun?
<laughs> Lera.
Şimdi sen hava çok sıcak.
<laughs>
Elif burada baba. Elif.
Nerede nerede? Gerçekten nereye gitti? Arkadaşlar ben şimdi
Baba.
su içmeye gittim. O arada Elif kayboldu. Onu merak ediyorum şimdi nereye gitti.
Elif bak, Elif bak. Bu ne?
Aa, <laughs> duyuyorum sesi. Saklambaç mı oynuyoruz? <laughs> Duydum duydum. Tamam sesin geliyor hadi gel. <laughs> Nereye girmişsin Elif? Ne kadar çabuk girdin oraya. Arkadaşlar bu benim gidip gelmem yani bir dakikayı bulmadı. Nasıl girdin bir dakikada oraya? <laughs> Çok güzel şaka yaptınız ama hadi.
Bravo.
Hadi geç geç hemen.
Şampiyon, saklambaç şampiyon.
Bakayım merak ediyorum. Ben de merak ediyorum bunu nasıl oynanacak bununla.
Oley! İyi.
Bakayım farklı mı bunlar?
Evet, şimdi var.
Evet.
Evet bu simli olan şu, bu simsiz olan. Renkler aynı normalde. Anladım güzel.
Ben bulamadım.
Değişik. Daha da mı var?
Evet daha.
Oley!
Oley oley.
Bakayım.
Oley! Bu nasıl?
Nasıl yapıyorsunuz onu? Herhalde direkt böyle ama onların ucunda bir şey var mı acaba? Açıyor musunuz?
Doğru.
Evet, ucu boş değil mi onun?
Evet.
Hayır hayır onu kapat. Bu ucunda duracak bu. Çıkarmayacaksın onu.
Tamam, ver.
Hangi renkte başlayacağız Elif?
Mor.
Ona göre bak ama burada önce yeşil yapmışlar bak şu kenarlarını.
Yeşil.
Şimdi pembe. Seçenek yok.
Ne? Pembe. Ama burada pembe hiçbir yer yok ki.
Var.
He, pembe şuralara yapabilirsin. Ama onlar bak çok küçük. Bence bir önce büyük yerlerde bir deneyin. Önce pembeyi yapmayın yani. Bak bak. Şurada bak şurada. Yeşiller bak, gördün mü önce?
Bu birinci. Tamam.
Yeşili mi aldınız siz de?
Evet.
Fışkırıp çıkabilir. <laughs> Bana doğru tutma, bana doğru Lera.
Bir saniye.
<laughs> Bana doğru tut, tut, tut. Lera gerçekten fışkırabilir ya, yapma. Bilmiyorum nasıl çıkıyor.
Dur baba. Yok.
Çıkmıyor mu? Dur o zaman bir saniye. Acaba bir saniye bunu çıkartıyor muyuz ucundan?
Hayır.
Evet. Tabii ki evet. Bak şu ucundaki şey kapatıyor bak onu. Görüyor musun?
Play-Doh.
Öyle mi? Play-Doh mu bu? Aa evet, çok Play-Doh gibi bir şey bu. Evet, hiçbir <laughs> özelliği yok aslında. <laughs> Play-Doh gibi bir şey. Kaç liraydı bu? Bildiğimiz oyun hamuru bu. Ama biraz yumuşak oyun hamuru. Biraz yumuşak.
Şimdi çok enteresan.
Biraz yumuşak oyun hamuru bu. Hayır bak, bunların altında beyaz bir şey var, görüyor musun?
Hı.
Bununki nerede? Aa, içine girmiş. Sen bastırınca bak ta buraya kadar gitmiş, görüyor musun?
Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun, sen kapattın onun ağzını, onun için öyle oldu. Tüh. Dur dur şimdi anladım ben. Bak bak ucu böyle açık olacak. Anladın mı bak? Şimdi bak çıkıyor, gördün mü?
Hı, evet.
Gördün mü? Şimdi bunu şuralara işte tutacaksınız. Ama bunun bak öyle bir yapışma özelliği falan yok yani.
Ama olur ben baktım birazcık.
Hayır, şurada şurada işte bak şurada.
Da bu?
Evet yani şu, hayır hayır şuradan.
Ha.
Yapışma özelliği falan yok yani, onu koyacaksın öyle kalacak. Evet. Evet evet evet. Acele etmeyeceksin işte, yavaş yavaş yapacaksın öyle. <laughs> Olmuyor ki. Dur dur ben yapayım ben. Dur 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 dur. Bak gördün mü gidiyor.
Evet.
Oluyor ama Lera kalıyor yani, yaptığın yerde kalıyor.
Çünkü sen çok akıllı.
Tamam bitti. Tamam.
Alırsa ben.
Babacığım çok az az sıkman lazım ama, tamam mı? O hayır hayır dur dur bir saniye bak, uzun uzun olan şey buraya girecek. Şu arkaya doğru gidecek. Anladın mı? Şunun arkasına girecek uzun olan. Heh. Çok yavaş yavaş sıkman lazım. Tamam. Şurada bir oturt. Heh. Şöyle yavaşça sıkman lazım. Yavaş. Çek çek çek. Sıktıkça çekeceksin. Hayır. Bir saniye bak. Yapıştır şimdi buraya. Sen bırakma. Bir taraftan sıkacaksın, bir taraftan çekeceksin. Bastırmana gerek yok aşağıya. Heh, havadan da gidebilirsin.
Hı.
Elin alışır. Birazdan elin alışır. Şimdi önce biraz enteresan gibi geliyor ama sonradan elin alışıyor.
Zor Elifçik, benim en zor.
Anne de yapamadı zaten, merak etme. Bir tek ben yapabildim.
Hadi sen bakalım.
Ama ben yaptım ya Lera.
Ha?
Benim yaptığım oldu işte.
Sen bu?
Evet.
Bu kaka.
Alina ve gelecek kaka.
Çok, çok güzel oldu benimki. Evet evet, onu yap bence. Gördün mü? Bak güzel oluyor ya aslında. Tamam tamam, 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 ne yaptın?
Hayır.
Lera çok uzattın ama.
Dur, ben tamam ama ne zaman? Ha?
Hayır bu bak bu burada yapıştı kaldı. Bunlar bozulmuyor. Yani normal Play-Doh gibi düşünme bunu. Biraz daha farklı.
Sadece bu Play-Doh resim ve
Evet evet ama bu Play-Doh özel bir Play-Doh. Yani normal bir Play-Doh değil. Dene kızım. İstersen değiştir. Şu kalpleri yap. Kalpleri bence farklı bir renk yap. Mesela pembe yapabilirsin, kırmızı yapabilirsin. Çıkar o yeşili. Hayır hayır. Bir saniye bir saniye. Önce Elif kalpleri yapsın. Şu kalpleri. Yapsın yapsın onları.
Bu.
Pembeyle yap bence de. Heh, yeşili şimdi koyalım kenara. Acele etme kızım. Hayır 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 orayı demedim. Şu kalpler var ya bak görüyor musun? Küçük kalpleri yap diyorum.
Küçük kalp.
Heh. Onları renkli renkli yap. Sonra bu kalplerin ucuna da şu boncukları koymuşlar. Evet evet elini öyle düzeltebilirsin kızım. Harbiden hiçbir şeye benzemiyor ya.
Kaka. <laughs> Yeni pembe kaka.
Çok çok dandik. Tamam.
Kuzya kaka.
Sadece buraları yapın o zaman. Hadi.
Evet.
Pembe neresi var mesela yapılmış? Şunların içi var çiçeklerin.
Hı hı.
Oraları yapabilirsin Elif.
Hadi burada yapalım.
Nereye istiyorsan orayı yap kızım, fark etmez.
Burada.
Ben hiç beğenmedim. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ne olduğu anlaşılmıyor. Ya kuruyacak mı acaba bu böyle üzerinde? E niye gitmiyor bu? Ha, tam şeye girmemişti onun için. Bir saniye bir saniye şöyle. Heh. Şöyle bak. Şuradan önce bir tutturayım. Görüyor musun? Yani aslında oluyor. Ve ince uzun yaparsan da yeter yani bu sonuna kadar. Normalde ben bu renk yetmez diye düşünüyordum ama. Tamam. İşte hepsini böyle tek tek yapacaksın. Bence güzel oldu.
Evet.
Değişik oldu bence.
Güzel ama
Lera bunun özelliği o zaten. Yani böyle bir kendine yapacaksın, emek vereceksin ve güzel bir şey olacak.
Şimdi turuncu.
Dur şu kenarları yapalım kızım bir. Bence çok güzel oldu. Yani şöyle bir turuncu bir yeşil yaparsam daha da güzel olacak bak.
Bence çok değişik oldu.
Evet.
Güzel oldu bak. Biraz da renk böyle patladı orada renkler.
Bak.
Güzel, güzel.
De.
Yani birazcık oyun hamuru koyarsan altına böyle böyle yapışıyor, gördün mü?
Bu ben.
Tamam.
Evet. Al kızım altına birazcık. Birazcık. O çok fazla, o fazla. Onun yarısı kadar bak.
Burada küçük.
Al. Yani dışından görünmesin. Benimki ilk koyduğum benim biraz görünüyor dışında.
Hı.
Hayır, altına koy önce, ondan sonra yapıştır direkt. Heh, oraya koyup direkt yapıştırabilirsin. Bakayım doğru yere mi? Evet, bravo bravo, doğru yere orası. Heh, çok güzel oldu bak.
Ve mavi var.
Tamam, mavi de yap.
Aa, bak çünkü ben
Sırayla böyle onları yapabilirsin. Ama farklı renkler yapsanız, aynı renkler mi var?
Sarı.
Bir kırmızı bir sarı yapalım o zaman. Oo, bayağı bir değişti, görüyor musun?
Evet.
Şunlar ve üzerin sonra da onlar. Kamerada da çok güzel görünüyor ellere bak.
tamam.
Fosforlu ya ışık.
<laughs> Güzel güzel.
Alın, ben bakacağım.
Gel gel bak bu taraftan. Şimdi şu kalpleri de yapacağız.
Evet.
Gördün mü? Çok değişik güzel görünüyor. Heh, o kalbin yerine fotoğraf koyacaksın.
Hı hı.
Ondan sonra bunu asabilirsin böyle bir yere istiyorsan.
Anası fotoğraf.
Elif'in fotoğrafını koyacağız mesela oraya.
Anası.
Evet.
Dur şimdi ben bunu bir çıkartayım. Göster bakayım arkadaşlara.
Bu burada Elif'in foto.
Çok güzel. Evet, içeriye arkadaşlar Elif'in fotosunu koyacağız.
<laughs>
Hayır.
Yani bana başta şey geldi, çok saçma geldi ama ortaya çıkınca bayağı bir şık oldu.
Elif foto.
Yani gerçekten güzel bir görüntüsü oldu.
Hayır.
Beğendim ben ama meşakkatli bir iş arkadaşlar. Epeyce bir uğraşıyorsunuz. Yani çok basit gibi görünüyor ama epeyce bir uğraşıyorsunuz aslında. Ama sonuç güzel gerçekten. Sen de beğendin mi?
Evet.
Beğendim ama çok zor, çok zor, çok detal var.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı? Ama evet işte, ama işin özelliği bu zaten.
Ama şimdi çok güzel.
Bu oyuncağın özelliği bu zaten.
Olur burada benim foto.
Böyle tek tek. Evet, senin fotoyu da koyabiliriz oraya. <laughs>
<laughs> Hayır.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Sonra onları artık evde yapalım diğerlerini.
Bye bye. Evet, burada çok zor.
Tamam. Burada gerçekten zor oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Ve like atmayı unutmayın.
Sen hiç unutmuyorsun bunu söylemeyi. Bravo. Arkadaşlar da beğen tuşuna basmayı unutmasınlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.